Ay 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 ay. Manyak bunlar, manyak.
Aşkım arkadan bir duman geliyor birazcık. Baksana bir sorun mu var acaba ya?
Bakayım aşkım, bir sorun mu var? Bakayım ben de. Evet aşkım, duman geliyor.
Ne kadar duman o kadar randıman. Hadi bakayım.
Ne yani, ben senin minik kelebeğin değil miyim yani?
Ne var lan seri harima?
Sus! Sus be! Sus ya! Aa, ne boş konuştu ya. Yarım saattir konuşuyor.
Hocam ya 94 puan nereden kırdınız? Bakın dağ, ova, deniz.
Özlemişim seni. Sen beni özledin mi?
Ben de seni özledim.
Ne kadar özledin?
Çok.
Şu güllere baksana, çok güzel gözüküyor.
Bu adam 2008'de takılı kalmış. Adama baba ne haber diyorum, diyor burası kurumsal yer diyor. Kurumsal yerde diyor böyle konuşulmaz. Kurumsal sensin oğlum, ben değilim ki amına koyayım. <laughs>
Yalvarırım ağzına al.
Benim araba durduğu yerde böyle çok değişik bir ses çıkarıyor ya. Bir sıkıntı var acaba nasıl?
Kardeşim senin arabanın ön cam değişecek.
Ya bir siktir git dayı ya. Mal mısın amına koyayım?
Benimle sevgili olmak için 3 kural. 1. Öncelikle benim yiyemediğim bütün yemekleri sen yiyeceksin. Çünkü benim midem küçük. Ve zaten her şeyi yiyemiyorum. Sen yiyeceksin. 2. Ben üşüdüğüm zaman bana sweatshirtlerini vereceksin. Çünkü ben üşürüm ve senin sweatshirt
Bak ya şimdi sen her şeyi arkada olan biteni buraya anlatacak mısın abi?
Niye ne var ki orası?
Ya sır denen bir şey var, gizlilik denen bir şey var.
1 year without me or 1 year without video games?
I'm sorry, but you gotta go. I'll see you in 1 year. You told her straight like that? Straight like that. Bitch got me fucked up thinking.
Musun? Bir gün tapınakta tandır yapın demişsin, herkes sana gülmüştü.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Neyin var? Hey, orada mısın? <laughs> Bayılmış pezevenk.
Düşünsene, sen beni evde bekleyin. Ben de fırından lahmacun almışım böyle köşesi gevrek. Eve getireyim. Allah'ım nasip olur mu be?
Merhaba herkese. Hadi soru sorun. Çok güzelsin. Biliyorum. Kirpiklerini nerede yaptırdın? Yaptırmadım, doğallar. Maskara bile yok. Nereye okula gitmeyi düşünüyorsun? Ya büyük ihtimalle Boğaziçi gelir ama paramız olduğu için Koç'a gideceğim. Yurt dışı da olur. Çok zekisin galiba. Evet. Ya bu gerçek sorular sorar mısınız biraz daha ya bu dudaklarımla ilgili falan?
Aç şu telefonu orospu çocuğu, aç telefonu.
Şimdi delikanlı ol. Adam gibi iste. Belki veririm.
Girme oraya. Çık. Aha. Aha. Baba önünde. Amını sikti. Uyan lan uyan.
Meyve yiyorum. Meyve olarak da 2 tane meyve yiyorum. Mesela evde 2 tane meyve var. İkisinden yemek istiyorum. İkisini de yiyorum yani.
Ah! Kaan, sen böyle şeyler yiyip içemezsin ki. Manyak mısın nesin ya? Ben seni böyle büyütmedim. İğrenç bunların hepsi.
Oturacak boş sandalye yok.
Paşa, biri kapının orada kadını dövüyor oğlum. Paşa, biri kapının orada kadını dövüyor. Paşa, biri kadının orada kapını dövüyor. Kapının
Hayır, hayır, hayır. Asker ayağa kalk. Asker, kalk ayağa. Öldüm mü lan?
Neredeyim lan ben? Ne demek neredeyim? Savaştayız. Savaş mı? Ne savaşı? Komik bıyıklı adamla savaşıyoruz. Komik bıyıklı adam... Çabuk ayağa kalk. Al bu da silahın.
Sen yapamazsın. İzin vermiyorum. Gider misin?
Bana bir tane çay verir misin? Çay yok beyefendi. O zaman bana bir ıhlamur ver. Ihlamur da yok beyefendi. Ay yok bu yok la. Ne var la sizde?
Bav çiki bav bav. Aşkım böyle söyler ma ma ma. Bak atıyor kalbim duraksız haykırışlarla. Ne yapsam ayrılamam.
Siparişim geldi. Buyurun.
Abi siparişinizi getirdim abi.
Aa, teşekkür ederim. Ne kadar?
10 lira abi artı bahşiş.
Al kardeşim, 10 lira yeter. Tamam, sağ olasın. Teşekkür ederim. Amına kodum bir de bahşiş istiyor benden ya. Ananı sikeyim.
Arkadaşlar elektrik doğalgaz faturası o kadar çok geliyor ki sanki saray... Doğru.
Ha? Hani tek sevdiğim bendim?
Kalender.
Ha siktir lan! Yüzüğü çıkar. Yüzüğü çıkar.
Arkadaşlar çok geliyor, göremiyorum. Kusura. Sinan abi senin saçlarına kurban olayım demiş Ümit Gülen. Dalga mı geçmiş acaba benimle? <laughs> Canı sağ olsun koçum, önemli değil.
Arkadaşlar, kardeşim okuma yazmayı yeni öğrendi. Şimdi bir şeyler yazıyor. Bakalım ne yazmış. Aa, yazmış.
Ay otobüse at, otobüse at.
Onu attım dayı, devam et, devam et. Camını atmam amına koyayım. Pardon reis. Amına koydum bunu. Ona atıyordum ona. Aa taksi bu.
Taksi atma. Levyeyle götür.
Aa Audi atıyorum ama diye. Yarayım mı amına koyayım ama diye.
Amına kodumun salağı. Amına kodumun salakları malları. Niye buradayız lan biz? Amına kodumun salağı! Niye buradayız biz? Siz amına kodumun malları, amına kodumun salakları. Biz niye gitmiyoruz lan? Niye gitmiyoruz? Parası olan gitti bir.
Abi Azerbaycan'dan izliyorum. Ha hamımıza kardeşimsin, ben hamınıza koyarım tabii kardeşim benim, sen canımsın ciğerimsin ya. Sen yeter ki bana de ki abi bize bir bardak çay koyar mısın? Kardeşime bak benim ya. Bütün Azeri kardeşlerimize, kardeş ülkemiz Azerbaycanlı insanlara selamlarım olsun. Hepinizi çok seviyoruz kardeş. Bu çayımı hamınıza koyarım. Kardeşimsiniz, ciğerimsiniz. İyi ki varsınız. Ah kardeşim ben. Benim de burnum tıkalı.
Bu benim kaderim. Bu benim kaderim bu. Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Kaderim benim bu. Bu benim kaderim. Bu benim kaderim.
Anne! Anne!
Sinirleniyorum. Fıttırıyorum. Kafı yiyorum. Sözü babanıza bırakıyorum abi. Ha.
Uyusak rüyalar, uyansak insanlar kandırıyor kalkan.
Alo, bak sesin gelmiyor galiba. Ben buna diyorum gece bir şeyleri yiyip içip yatma kardeşim. Ne gördüğünü o da bilmiyor yani.
Adamım adam yaparız Allah.
On numara namaz kılarız oğlum.
Zık.
Anlıyor musun dayı?
İyi başladık. İyi de götürüyorduk. <laughs> Fakat aniden bir şey oldu. 3 puanı kaybettik. Önümüze bakacağız.
Çok güzel. Recep İvedik'in nenesinin ona verdiği 3 kutsal görev. 1, saygınlık. 2, iş bulması. 3, çok güzel. Son.
Ya kardeşim bunların hepsi setup diyorum sana ya. Kurulmuş bir setup buralar ya.
Hangi setup lan? Sertab Erener mi?
Ya oğlum bir dur be. Ya.
Buradan gidin. Buradan çıkın hemen. Çıkın buradan. Çıkın lan. Çıkın buradan.